Evci Ortakışla'dayız. Buralar aşıklar diyarı. Buraların önemli aşıklarından biri Şekip Şahadoğru'yu rahmetle anıyoruz. Yanımızda da Aşık Ali amcam var.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Şekip Hoca'nın da erkek kardeşi.
Kardeş.
Selamun aleyküm.
Eyvallah, aleyküm selam. Sefa geldiniz dost bağının bülbülü. Merhaba sevdiğim bu dağlar sizindir yavrum.
Ellerinden öperim Ali amca.
Hidayet dilimin gülü, merhaba sevdiğim hane sizindir. Okuyup defteri düzenim gelmiş, şu garip halimden bilenim gelmiş. 104 kitaptan dersim verenim gelmiş, merhaba sevdiğim bu dağlar sizindir. Min evveli var olup gelen, bu boyunki yerinki değil evveli. Lehmike lehmike sırrı bu Farsçadır. Yani kanınız kanımdan, teniniz vücutumuzdan. Mümin Müslüm bacı kardeş, mümin Müslüm bunlar, Müslüm sizsiniz, mümin de bunlar. Mümin Müslüm bacı kardeş bir olup erenler cümleniz sefa geldiniz. Allah bir, yaratıcı ve kiminiz müsahip olur, kimi de muhip, siz hakiki muhipsiniz. Niye aşıkları biliyorsunuz? Şefaat kıla bize cümlemize ol yüce Habib. Erenler cümleniz sefa geldiniz. Şeriattan tarikata bilenler, marifetten hakikata erenler, gerçek insanlar, aşıkları gerçek bilenler, cidden erenler cümleniz sefa geldiniz. Bura aşıkların diyarı ne kadar? Aşka uydum, deli oldum, elmi cavideni buldum. Ben Hakkı Adem'de gördüm. Hak nerede? Ne yerde ne gövde? Müminin kalbindedir. 104 kitabı derc ettiler. Müminin yaridir Allah. Daim Hakk'a der eyvallah, Hak Muhammed Habibullah. Hepimiz bire bağlı, pire bağlı, elif bir altında bir noktayı. Ömrümde seyrededim ilmi hikmete, elif bir altında gördüm bir nokta. Bir noktaya bağlıyık. Hidayeten ben dilde ismi azam verdim bir nokta. Dilde ismi azam Bismillah dedim. Deminden sen Bismillah dedim. Errahmanirrahim ya Allah dedim. Belli besledim de eyvallah dedim, ilmi hakikate girdim bir nokta. Aradım esrarı, beyi noktayı arıyorsunuz bak. O noktadır, kaplamıştır deryayı dünyayı. O noktadır seçer aktan karayı, kamil mürşitlere sordum bir nokta. Şeriat babında bir canet var. 114 sure, Kur'an 114 suredir. Ve Bismillah'ı gördüm bir nokta. Gayreylatım gayreti, hikmeti bir derya, yok nihayeti. 6666 ayeti Çiğdem'im. Okudum anladım ki erdim bir nokta. Bir noktaya bağlıyık bak. Şu kamera ne yapıyor? Topluyor, hepimizi bir araya koyuyor. Allah'ın varlığı insandan mevcut. Ne yerde ne gökte. Şuraya kadar geldiniz, bin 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 hac sevabı yazdınız. Niye insanlara? Kabe-i Beytullah ben gittim gördüm hepsini Arabistan'da. Bakıyorum şöyle.
Orada bir efendim yapılı bir de Allah Adem'i yarattı Adem'de. Ne Kabe'de. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا beni Adem'e. İbrahim Halilullah yapıyor. Ya Rabbi benden üstün kim var deyince ne yaptın? Bir aç mı doyurdun? Bir açık mı? Bir gönül mü yaptın diyor. Biz gönül aşığıyız. Gönül. Aşıklar olmasa dünya neye yarıyor? Bak şu elbiseyi giyiyorum. Kamerayı alıyorum. Buraya geliyorum. Kültürsüz insanın kulü yalandır. Kültür lazım, bilgi lazım. Rehberini, mürşidini bilmeyen şeytandır. Efendim bu bakımdan şimdi size deme söyleyeceğim. Şu çarkın elinden de devran kanalar. Gidenler gelmiyor da yastadır sağlar. Kenan ellerinde de Yakup peygamber of. Ayrılık derdinin de söylen olur dermanı nedir vay vay. Kenan ellerinde de Yakup peygamber of. Ayrılık derdinin de söylen söylen dermanı nedir vay vay. Terk ettin elini den İsfahan'ını, Kerem'den sorayım da müşkül halını. Aldırdın elinden de Aslıhan'ını of. Ayrılık derdinin de söylen yavru dermanı nedir vay vay. Bir sahnada devriş gezerdi dargın. Arslanla niyaz ben ederdi her gün. Leyla Leyla diyeden ağlayan Mecnun of of. Ayrılık derdinin de söylen olur dermanı nedir vay vay. Yusuf'un cemali de benzerdi maha. Güneştir mah demek güneş. Kul edip sattılar da yeter mi baha? Sana şimdi parayla datsalar altın adam satılmaz yavrum. Yusuf'u zindana da salan Züleyha of of. Ayrılık derdinin de söylen söylen dermanı nedir vay vay. Şimdi yavrular bunu gerçek aşıklar, herkeste bir aşk vardır. Aşka uymayan delidir. Efendim bir niyaz bin namaz. Biz insanlar niyaz ediyor. Namaz demek duadır kızım, dua. İçinde dua. Yatıp kalkmayla değil. Duayı bilin, her şey orada. Dua bilin. Şimdi insan olan, Adem olan Adem sever. Adalete boyun eğer. Hükümete kul hakkı dünyayı der. Cahile uyar der. Bu dağda oturduk şöyle. Kim götürmüş şu dünyanın malını, var mı mezara giden?
Gerçek aşıkların ahuzarını diyar diyar dolaşırken öğrendim. Seslendim aleme duyurmak için. Şuraya kimler geldi, sizler gibi kimler gitti. Aşık Veysel'i ağlattık ben. Üçümüz çekip birader çaldık. Şu gözlerin kör Veysel vardır kızım, gözlerinden bakıyorum şöyle gencim. Gözlerinden toluğum akıyor. Niye ağlıyor? Allah'a serseniz kesmem dedi. Söylen dedi. Aşık Veysel'le Maksuni'yle Neşet şuradan başlardı beni şöyle yalıya. Halk ozanları ve Ali hepsi geldiler. Kim göz efendim aşıklar, sadıklar, muhipler, uyanıklar, evliyalar, enbiyalar. Gerçek aşıkların ikrarında durursa, çıra gibi eksikliğini kendi özünde bulursa, o da erdir, gerçek erden sayılır. Bunca aşıkların nerede taktı? Sultan Süleyman mührünü kime bıraktı? Şöyle mührü vardı Sultan Süleyman'ın. Resul Allah'ın kanunu haktır, her insanda bir feryat gördüm. Dönüyor bir dolap Şenal, çalkı beni siz. Dönüyor bir dolap, bu dolap. Çağlayan bir su var, aşık neler satar, nargı bellisinde müşteri gördüm. Baharım ne hesap gördüm. Kevni mekanın sahibi olan bin, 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 bin hat sevabı yazsın. Şuraya toplandınız, geldiniz.
Allah razı olsun.
Efendim, Enel Hak narasını çağıran 57 bin aşıkların, sadıkların, muhiplerin yüzü gözü hürmet için cemalınızı, nurunuzu, yönünüzü, erkanınızı insanlıktan ayırmasın.
Amin. Amin. Ali amca.
Eyvallah.
Ağzına sağlık. Ne güzel şeyler söyledin.
Eyvallah.
İyi misin?
Eyvallah. Elhamdülillah iyiyim. Çok şükür kızım. İyiyim. Sizi gördüm daha iyi oldum.
Ali amca, yıllar nasıl geçti?
Ya şimdiki yıllar kızım aynı dediğin gibi bak şu anca ki Ademlik bir elim. Düşünüyorum, tartıyorum, şu yaşa geldim, kimlerle oturdum, kimlerle kalktım. Gerçek insanlar altın bozulmaz. Altını eş, eş, eş köm, dünyaya tapmadık. Biz insanları sevdik, saydık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.